Ama bugün bakıyoruz ki merasimlerimize, bugün yapılan sünnet olsun, düğün olsun, nişan olsun, çoğu İslam'dan veya İslam'ın esaslarından uzak bir şekilde yapılıyor. Adına da düğün diyoruz, nişan diyoruz, sünnet diyoruz, dinin emirlerini, değil mi, yapmaya çalışıyoruz. Ama kendi nefsimizin, değil mi, ve şeytanın isteklerine veya topluma giren yabancıların adetlerine maruz kalıyoruz. Onlara kendimizi kaptırıyoruz. Bunun sonucunda da haramlara dalıyoruz. Bu konuda Müslümanlar çok dikkatli olacak. Ne yaptığını bilecek. Kimseyi insanlar razı etmek için benim düğünüm şöyle oldu desinler diye değil. Allah rızası için onun emrine uygun yapacak. Sünnet yapıyorsa sünnete, örfümüze, adet ve ananelerimize uygun olup olmadığına mutlaka dikkat edeceğiz. İçkisiz, gayrimeşru eğlencesiz, lüksten, israftan uzak bir merasim olup olmadığını kontrol etmek gerekiyor. Aksi halde yaptığımız iş haramlara bulaşırsa, yasaklara karışırsa o zaman yapılan işin adına o zaman nasıl hayır bekleyelim, nasıl, değil mi, huzur bekleyelim demez. Haramlarla yapılan sünnet, nişan veya o düğünlerden hayır gelir mi? Gelmez, sormak lazım. Şimdi bizler insanlardan böyle çekindiğimiz kadar neden Allah'tan korkmuyoruz? Bu düğünlerimize dikkat etmiyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan, değil mi? Bir utanmak lazım. Neden Allah'ın emri, peygamberin sünneti dururken şeytanın emirlerine, nefsin arzularına, nefis ve şeytanın esiri durumunda olan insanların isteklerine göre hareket ediliyor? Çok mu zordur bir kadın ile erkeklerin ayrı ayrı eğlence merasimi düzenlenebilmesi? Beldemiz adına söylüyorum. İslam'da var mıdır bu? Veya eskiden büyüklerimizde gördünüz mü hiç? Bir mümin düğün davetine elbette icabet edecek. Hazreti Peygamber'in sünneti tavsiye etmiş. Ama haram işleniyorsa gidemez. Gitmemesi lazım. Hocam gönül kor. Düzgün yapsın, İslam'a uygun yapsın. Hazreti Allah'tan, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bizim gözümüzde, nezdimizde, kalbimizde kıymetli mi? Elbette değil. Dolayısıyla evliliğe hazırlanan gençlerimize olsun, kardeşlerimize olsun aslında İslam'a uymalarını, dinin gerektirdiği emir ve yasaklara uygun bir şekilde yapmalarını rica ediyoruz. Bizim aslımız, özümüz budur. Neden uzaklaşıyoruz ki? Neden yabancıların, başkalarının şu danslarla, oyunlarıyla, o elfazı küfür olayına girmiyorum. Çalgı olayına girmiyorum. Bir Müslüman şimdi gelecek hocamız dinleyecek de orada müdahale etmeyecek. Kadere laf ediyor, bilmem şuna laf ediyor. Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına ters düşecek şarkılar söyleniyor veya eğlence yapılıyor. Nasıl bulunsun orada hacımız, hocamız? Dolayısıyla inşallah Rabbim bizlere düğünlerimizi şöyle İslam'a göre Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin istediği şekilde yapmayı nasip eder. Evlenen dininin yarısını tamamlamıştır buyuran Hz. Peygamber'e örnek almayı inşallah.